Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Sisi ve Yoyo sahneyi kasıp kavurmaya hazır. Kap onları Yoyo.
Saldır! Tamam.
Hop buradayım. Hı!
İlk kan.
Hava durumuna bir bakalım. Bugün güneşli, yarın güneşli, her gün güneşli.
Savaş büyüsü beklemedi.
Şovumu sakın böleyim deme.
Savaş büyüsü beklemedi.
Hop buradayım. Sakin ol. Sen de şovumun bir parçasısın.
Takım arkadaşın katledildi.
Mutluluğun tanımı Yoyo olmalı. Onu atsan da sana hep geri gelmeli.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hey.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. İki de iki. Üçte üç. Rakip katledildi.
Dön Yoyo dön.
Özür dilerim. Kaplumbağada toplanın. Tamam.
Işıklar, kamera ve kayıt. Şovum henüz bitmedi.
Katledildin.
Şov devam etmeli.
Takımın kaplumbağayı katletti.
İnsanları eğlendiren bir büyü neden bitsin ki?
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Işıksız ve renksiz sahne olur mu hiç ya? Sahne dediğin rengarenk, şen şakrak olur.
Geri çekil.
Takma kafaya. Hadi eller havaya. Şovum henüz bitmedi. Dön Yoyo dön.
Bir düşmanı katlettin.
Sen davetli değilsin.
Ulti hazır değil. Bekle. Bekle.
Hı! Sisi ve Yoyo karanlığı aydınlatacak muhteşem ikili.
Savaş büyüsü beklemedi.
Hadi eğlenceye katıl sen de. Kapanış gösterisi başlasın.
Saldır! Savaş büyüsü beklemedi.
Ağzının kenarındaki gülümsemeyi kaybetmeyenler bu hayatta her şeyi başarabilir.
Düşman seri katile bağladı.
Dön Yoyo dön. İstikamet gelecek. Maceramız hiç bitmeyecek.
Toplan!
Ne zaman sahne ışıkları altında olsam kendimi evimde gibi hissediyorum.
Anlaşıldı.
Takma kafaya. Hadi eller havaya.
Ulti hazır değil. Saldır! Toplan!
Işıksız ve renksiz sahne olur mu hiç ya? Sahne dediğin rengarenk, şen şakrak olur.
Ulti hazır değil. Toplan! Anlaşıldı.
Hadi dans edelim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hop buradayım. Aa, şovum henüz bitmedi.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Hallederim.
Henüz perdeyi kapatmanın zamanı değil.
Sadece geriden oynayın. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Fazla bozanlık yapmasana. Hop buradayım. Dön yoyo dön.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
Kapanış gösterisi başlasın.
Düşman ikide iki attı. Bir düşmanı katlettin.
Bundan mükemmel bir dekor olur. Işıklar, kamera ve kayıt. İstikamet gelecek.
Takımın bir kule, takımın bir kule yıktı.
Maceranın ilk filminde.
Kuleniz saldırı altında. Katledildin.
Şov devam etmeli.
Düşman kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule Düşman yıktı. Kana doymuyor.
İnsanları eğlendiren bir dizi neden bitsin ki?
Saldır!
Hop buradayım. Şovum henüz bitmedi. Dön yoyo dön.
Bir düşmanı katletti. Düşman seri katile bağladı.
O kadar gelip öldün. Ayağına sağlık.
Kuleniz saldırı altında.
Hava durumuna bir bakalım. Bugün güneşli, yarın güneşli, her gün güneşli.
Kuleniz yıkıldı. Düşman kana doymuyor.
Hang in there.
Mutluluğun tanımı yoyo olmalı. Onu atsan da sana hep geri gelmeli.
Toplan.
Koridorları temizle.
Düşman kendini aştı. Düşman ikide iki attı. Düşman kendini aştı.
Ben ve Yoyo bu işi bayağı uzun zamandır yapıyoruz diyeyim, sen anla.
Kuleniz saldırı altında.
Sonraki gösteri için mükemmel.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Şovumu sakın böleyim deme.
Kuleniz yıkıldı. Düşman aman vermiyor. Buraya kadar. Düşman katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Toplan.
Hadi dans edelim.
Saldır. Anlaşıldı.
Parti bozanlık yapmasana. Kapanış gösterisi başlasın.
Buraya kadar. İkide iki. Rakip katledildi. Saldır. Takımın lordu katletti.
İstikamet gelecek. Maceramız hiç bitmeyecek. Bak bu ayakta alkışı hak etti işte.
Seri katil.
Hop buradayım.
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Bir kuleyi yıktın. Ulti hazır değil.
Sakin ol.
Savaş büyüsü hazır.
Sen de şovumun bir parçasısın.
Savaş büyüsü hazır. Ulti kullanıma hazır. Ulti kullanıma hazır.
Dön Yoyo dön.
Get vision for me.
Tamam.
Kap onları Yoyo.
Geri çekil.
Bundan mükemmel bir dekor olur.
Toplan.
Hop buradayım.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Hop buradayım.
Takım arkadaşın katledildi.
Şovum henüz bitmedi. Işıklar, kamera ve kayıt.
Bir düşmanı katlettin.
Dön Yoyo dön. Sisi ve Yoyo karanlığı aydınlatacak muhteşem ikili. Dön Yoyo dön. Sen davetli değilsin. Kapanış gösterisi başlasın.
Düşman katledildi. Seri katil.
Ha, bileti ziyan ettin.
Get vision for me.
Tamam.
Get vision for me.
Anlaşıldı.
Dön Yoyo dön.
Get vision for me.
Tamam. Geri çekil. Tamam. Lord'a saldır.
Hop buradayım.
一緒に来て。
Get vision for me.
Savaş büyüsü beklemedi.
Hadi eğlenceye katıl sen de.
Takımın lordu katletti.
Kapanış gösterisi başlasın. Hadi dans edelim.
Düşman katledildi. Toplan. Tamam.
Get vision for me.
Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Takma kafaya. Hadi eller havaya.
Takım arkadaşın katledildi.
Hop buradayım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Işıksız ve renksiz sahne olur mu hiç ya? Sahne dediğin rengarenk, şen şakrak olur. Şovumu sakın böleyim deme. Hop buradayım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ne zaman sahne ışıkları altında olsam kendimi evimde gibi hissediyorum. Hop şovum henüz bitmedi.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Üst kuleniz saldırı altında. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Tamam. Geri çekil. Tamam. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Get vision for me.
Saldır. Düşman kendini Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Henüz perdeyi kapatmanın zamanı değil. Ben ve Yoyo bu işi bayağı uzun zamandır yapıyoruz diyeyim, sen anla.
一緒にいてくれてありがとう。
Hop buradayım.
Toplan! Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Koridorları temizle.
Tamam. Toplan! Üst kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katlettin. Katledildin. Düşman yolcu katletti.
Şov devam etmeli.
Geri çekil. Düşman ikide iki attı. Düşman seri katile bağladı. Geri çekil. Tamam.
Hang in there. Hang in there.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Üstünüz saldırı altında. Geçiyor.
İnsanları eğlendiren bir dizi neden bitsin ki?